Ayrıca devam ettiğimiz çalışmalardan bahsetmek gerekirse Delice Çorum Yüksek Hızlı Tren Projesi'nin ihalesini de iki bin yirmi dört yılında yapılarak çalışmalara başlamayı hedefliyoruz. yüz yirmi kilometre uzunluğunda Delice Çorum yüksek standartlı demir yolumuzu tamamladığımızda iki yüz elli kilometre saat tasarım hızına sahip Ankara-Sivas yüksek hızlı demir yolumuz ile entegre edeceğiz. Çift hatlı, elektrikli ve sinyalli olacak hattımızda hızlı tren seferleri düzenleyeceğiz. Hattımızın devreye girmesiyle birlikte iki yüz kırk kilometre olan Ankara, Kırıkkale, Çorum arasındaki yaklaşık üç üç buçuk saat süren ulaşım süresi ortalama bir buçuk saat, bir buçuk saate inecektir. Delice Çorum arasındaki karayolu ile yaklaşık bir buçuk saat süren ulaşım süresini de yaklaşık otuz beş dakikaya düşürüp her türlü hava şartlarında vatandaşımıza kesintisiz ulaşım imkanı sağlamış olacağız. Kıymetli misafirler, bugün Çorum'a Türkiye yüzyılına yakışan yatırımlarımızdan birisi olan İskilip Devlet Yolu'nu kazandırmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Yolumuzu on yedi nokta dört kilometre bölünmüş yol, otuz üç nokta altı kilometre tek yol olmak üzere toplam elli bir kilometre uzunluğunda bütünlü sıcak karışım kaplamalı olarak projelendirdik. dokuzuncu kilometreden itibaren yirmi bir buçuk kilometrelik kesimi iki bin yirmi bir yılının sonunda tek yol standardında trafiğe açtık. Mevcut yolu bypass ederek farklı bir güzergahta bölünmüş yol olarak projelendirdiğimiz dokuz kilometrelik kesimi de kesiminde yol yapım çalışmalarını tamamlayarak hizmete sunduk. Yolumuzun dokuz kilometrelik kesimini de traf-, trafiğe açmamız, trafiğe açmamızla birlikte toplam otuz buçuk kilometrelik kesimi tamamlamış bulunuyoruz. Yolumuzun Çorum-Ankara Devlet Yolu'nu İskilip-Tosya bağlantısı ile Tetek güzergahına, İskilip-Bayat bağlantısı ile Kastamonu, Çankırı, Kırıkkale Devlet Yolu'na bağlıyoruz. Bu güzergahta Delice, Kırıkkale, Ankara yönünde trafik yoğunluğu olduğu dönemlerde Orta ve Doğu Karadeniz'den Ankara yönüne alternatif yol olarak kullanılması bakımından oldukça önemlidir. Yolun geometrik ve fiziksel standartlarını iyileştirerek vatandaşlarımızın sürüş konforunu ve trafik güvenliğini de artırmış olacağız.
Yol insanlığın geçmişten günümüze uzanan serüveninde medeniyetin izini süren önemli bir unsurdur. İnsanların hayal gücünü ve keşif arzusunu besleyen birer hikayenin taşıyıcısıdır. Her bir kilometre geçmişin anılarını ve geleceğin umutlarını barındırır. Bu nedenle yolların izlediği güzergahlar insanlığın medeniyet yolculuğunda yazılmış bir destan gibidir. Bu destanı yazmaya devam eden medeniyetin timsali yollarımız, ulaşıma damga vuracak projelerimizle Türkiye yüzyılında daha çok parlayacak. Ülkemize ve Çorum'a hizmet etmeye devam edeceğiz. Bu düşüncelerle İskilip Devlet Yolu'nun bölgemize ve ülkemize hayırlı olmasını diliyor. Yapımında emeği geçen tüm karayolcu arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Sözlerime Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın sözüyle son veriyor, son veriyorum. Ve şöyle diyor Sayın Cumhurbaşkanımız: yol medeniyettir. Kalın sağlıcakla.